kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse bunlar kafirlerin ta kendileridir. Allah ne güzel misal veriyor. Allah dışında taptıklarınız bir sinek dahi yaratamazlar. Her sinek onlardan bir şey koparmış olsa bunu o sinekten geri alamazlar. İsteyen de aciz istenen de. Mescidler Allah'ındır o halde Allah ile birlikte başka bir ilaha dua etme. Bu kadar apacık ayetler varken bu insanları helaka sürükleyen bence dinlerini araştırmamaları cahillikleridir abi ve Allah cahilliği mazeret sunmuyor abi. Bir kişinin tahut olabilmesi için iki şartın yerine gelmesi lazım. Abi. bir ibadet edilecek iki bu ibadetten razı olacak. Mesela Atatürk bir ııı e, olamaz. Neden? Her ne kadar ibadet edilse de bu ibadetten razı olamayacağı için yani öldüğü için bu ibadetten razı olamadığı için tahut olmaz bu put olur abi. Recep Tayyip Erdoğan mı Selahattin Demirtaş mı? Öncelikle abi biz onların ve onların taptıklarından beriyiz. Hani Allah Azze ve Celle ayetinde bu diyor ya sizden ve İbrahim olanlar beraberliğine ibretler vardır. İbrahim aleyhisselam hani demişti ya ben sizin ve ta sizin taptıklarınızdan beriyim. Sizin ve bizim aramız hayatımızda tek olan Allah'a iman edinceye kadar ebedi bir kin, ebedi bir buz baş göstermiştir. Aynı şekilde biz de bu topluma onlarla bizim aramızda tek olan Allah'a iman edinceye kadar ebedi bir kin, ebedi bir buz baş göstermiştir. Hani şimdi sordun ya abi yani seçim olursa kime oy verirler? Tevhid ve sünnetin görüşüne göre, şeriatta göre onu kullanan bir kişi müşriktir abi. Bunun deliği ise Allah'ın şu kavlidir. Kullanmak günahkar mı olunuyor yoksa şirk mi oluyor? Şirk olunuyor abi. Çünkü yaratan kimse hükmetmek de ona aittir. Allah etinde buyuruyor ki kim Allah'ın indirdiği getirdikleriyle hükmetmezse bunlar kafirlerin ta kendileridir. Bu ayeti şimdi günümüzde kıyaslarsak yöneticiler Allah'ın haramını helal, helalini haramlaştırmışlar değil mi abi? Genel evi açıp önüne iki polis koyup Allah'ın haramını helalleştiriyorlar. Aynı şekilde Allah ayetinde buluyor ki faiz diler, işlerse Allah'a ve Resulüne harp başlamış olur. Bu sistem Allah'ın haramını helal, helalini haramlaştırıyor ve bu ayete göre bunlar kafir olur ve bu aynı şekilde bunu destekleyenler de bu şirke, bu günaha, bu fıska, bu, bu şeye ortak olurlar abi. Bir daha bir şunu demek istiyorum. Şu an insanların çoğunu helaka sürükleyen, çoğunu cehenneme sürükleyen iki konu hakkında fikir yürütmek istiyorum abi. Ve bu konu hakkında da Allah'ın ayetlerinden delil getirip inşallah konuşacağım. Yani kendi fikrimi, kendi düşüncemi ortaya koymadan Allah'ın ayetlerinden delil getirip konuşacağım. Bunların biri hakimiyet şirkidir. Bir diğeri ise kabir şirkidir abi. Şimdi kabir şirkinden öncelikle bahsetmek istiyorum. Allah diyor ki dua ibadetin ta kendisidir. Dua ibadetin ta kendisi. Yani bu apaca zaten bellidir abi. Şimdi bugünkü insanlar, bugünkü toplum kabilere gidip Allah dışında Allah ile birlikte başka ilahlara dua ediyorlar. Başka bir ilaha dua etme bunu ilah olarak nitelendiriyor. Şimdi abi bu ayete göre kim Allah ile birlikte başka bir ilaha dua ederse onun hükmü Allah katındadır. Allah kafirleri kurtuluşa erdirmez abi. Bugünkü insanlar bugünkü toplum kabilere gidip Allah dışında Allah'ın dostu dedikleri kişilerden yardım ve talepte bulunuyorlar. Abi şöyle bir soru sorayım. Hazreti İbrahim kurbanı kime kesti abi? Allah'a kesti değil mi? Peki bugünkü insanlar kime kesiyor? Kabilere Allah'ın dostu dedikleri kişilere kesiyorlar. Değil mi abi? Ve Allah'ın e, şu ayetinden delil getirmek istiyorum. Haç suresi 73. Ye eyühen nasu duri be mesalun festemi'u lehu inel lazina ted'u min dunillahi lan yakhluqu zubaban ve lawijta ma au la huwa in yazlubuhum zubabu şeyen la yastanqizuhu minhu tawfa't talibual matlub. Allah bir misal verdi. Bu misala kulak verin. Allah ne güzel misal veriyor. Allah dışında taptıklarınız bir sinek dahi yaratamazlar. Eğer sinek onlardan bir şey koparmış olsa bunu o sinekten geri alamazlar. İsteyen de aciz, istenen de. Başka bir ayette ise ve yed'u ma'allahi ilan ahara la burhana lehu bi fe inne ma inda rabbih innehu so la yuflihu kafirun kim hiç bir delili bulunmaksızın Allah ile birlikte başka bir ilaha dua ederse onun hükmü Allah katındadır Allah kafirleri kurtuluşa erdirmez başka bir ayette isabe ve ennel mesacid lillahi fe la Allah ehad mescidler Allah'ındır o halde Allah ile birlikte başka bir ilaha dua etme bu kadar apacık ayetler varken bu insanları helaka sürükleyen bence dinlerini araştırmamaları cahillikleridir abi ve Allah cahilliği mazeret sunmuyor abi her şey apacık elimizde değil değil mi abi telefon? Mesela nasıl bir ayakkabı alacağı 10 tane site araştırıyor. Peki bu kadar insan neden dinleri için bir hocayı dinlemeyip bu kadar Ali'den, Veli'den, Şeyhlerden yardım isteyip onları ya, dinler? Falan kesin hatırına falan Heh, diyorlar. Aynen öyle. Başka bir konu ise abi hakimiyet çirki Allah ayette buyuruyor. Yaratan kimse hükmetmek de ona aittir değil mi abi? Bu yöneticiler bir şey yarattı mı? Erdoğan bir şey yarattı mı? Yok. Selahattin Demirtaş bir şey yarattı mı? Yok. Peki niye Allah'ın mülkünde Allah'a ortaklar koşup Allah'ın indirdikleriyle hükmetmiyorlar. Allah ayetinde buyuruyor ki la ikraha fi dini kad min el gay bit ve yu'min billah vusqa lan fi laha samiun alim. Dinde zorlama yoktur. Her kim tagutu reddedip Allah'a iman ederse o kopması mümkün olmayan bir kupa tutulmuştur. Allah semitir, işitendir, bilendir. Allah burada her kim tagutu reddedip Allah'a kulluk ederse kopması mümkün olmayan bir kupa tutulmuştur. Buradan tagut'tan bahsediyor. Peki bu tagut nedir? Öncelikle onu söyleyeyim. Bir kişinin tagut olabilmesi için iki şartın yerine gelmesi Mesela lazım abi. Bir ibadet edilecek. iki bu ibadetten razı olacak. Mesela Atatürk bir e, olamaz. Neden? Her ne kadar ibadet edilse de bu ibadetten razı olamayacağı için yani öldüğü için bu ibadetten razı olamadığı için tahut olmaz. Bu put olur abi. Şimdi tahut kimdir abi? Tahut şu an Allah'ın e, helalini haram, haramını helalleştiren bu sistem ve yöneticilerdir abi. Allah bunları çetin bir azap ile şiddetlendirecek. Benim söyleyeceklerim bu kadardır. Ben yani okuyor musun? Ben oku okumuyorum abi. Medreseye falan mı gidiyorsun? Yok madreseye de gitmiyorum ha abi. Kendi evinde kendi dilini öğreniyorum. Aynen abi. Peki sana şöyle bir soru sorayım. Diyelim ki içki içmek haramdır değil mi? Evet. Aslında içki içen birisi dinden çıkmıyor. Evet. Ama ee, neden oy kullanmak dinden çıkarıyor insanı? Abi şimdi Allah'ın isim ve sıfatlarından El Hakim diye bir sıfatı var değil mi abi? Allah hakimiyeti hak ediyor ama benim babam da hakimiyeti hak ediyor. Ben Allah'a şirk koşmuş olur muyum abi? İsim ve sıfatlarında Allah'a şirik koşmuş olurum değil mi abi? Ama ben gidip bir faiz işlersem ben günahkar olurum abi ama Allah'a olan bir vasfı ben başkasına verdim mi ben onu kendime rab edinmiş olurum ve Allah'a şirk koşmuş olurum abi.